Merhaba, 3 dakikada her şeye hoş geldiniz. Bugünkü konum Dyson'ın saç düzleştiricisi hakkında olacak. Dyson'ın bu saç düzleştirici neden bende kaldı, neden iade etmedim, memnun muyum, parasını hak ediyor mu? Olabildiği kadar kısa bir şekilde size bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle saç düzleştiricim vardı fakat 2-3 kere düşününce performansında bir düşüklük gördüm. O sırada da Dyson'ın reklamları çok dönüyordu. Güzel reklam yaptılar. Etkilenmemek mümkün değil. Herkesin elinde bir Dyson saç maşası ya da düzleştiricisi. Ben de dedim ki hani ben de sipariş vereyim. Sitesinden sipariş verdim. Çünkü geri iade de söz konusuydu. Sipariş geldi. Koca bir kutuyla bir sürü başlıklarıyla hemen kullandım. Dedim yani bu biraz uzun sürüyor. Neyse belki elim yatkın değil. Daha sonrasında tekrar kullandım. Tekrar uzun sürdü. Başlıkları değiştiriyorsunuz. Evet, pratik gibi görünüyor. Başlıklarını değiştirdikten sonra kendisi saçı bukle yapıyormuş gibi görünüyor ama arkalarda saçı iyi ayıramadığınız zaman saçlar dolanma söz konusu oluyordu. Büyük ve ağır oluşu da ve kablolu oluşu da benim için sorun oldu. Çünkü seyahatlerde yanıma alamayacaktım. O yüzden o ürünü iade ettim ve yerine saç düzleştiricisini sipariş verdim. Bir de buna bakayım dedim. Saç düzleştiricisinin kablosuz oluşu gerçekten çok pratik. Çünkü bukle yaparken ben saç şekillendirme konusunda biraz beceriksizim. Eminim siz daha güzel yapacaksınızdır. Bukle yaparken dolanması söz konusu değil. Düzleştiriciyi de güzel yapıyor. Yüksek ısıda da düzleştirebilirsiniz. Saçıma herhangi bir zarar verdiğini düşünmüyorum. Çünkü çatır çutur yapmıyor ve uçlarında çok fazla kuruma da olmuyor. Sitesinde de en az hasar verildiğini söylüyor plakaları sayesinde. Seyahatlerde de yanınıza alabilirsiniz. O kadar ağır değilse 500 gram falan seyahat torbası da var şu şekilde. Şık, hoş bir torba. Çizilmeden yanınızda kullanabilirsiniz. Yanınıza alıp çantanıza atıp spordan sonra, duş aldıktan sonra saçınıza şekil verip gidebilirsiniz. Çünkü kablosuz da taşınabiliyor ve 5-6 kere kullanma kolaylığı sağlıyor. Onun haricinde fiyatına gelirsek eğer diyorsanız ki iyi bir düzleştiricim olsun ve sadece bukle yapmak da bana yeterli gelir diyorsanız parasını evet hak ediyor. Çünkü bu sizi götürür. Yani kullanabileceğiniz kadar kullanırsınız. Eğer bir arıza çıkarmazsa ya da düşürmezseniz kalite anlamında gerçekten iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama benim saç düzleştiricim var, maşam da var. Ama reklamlarında da çok etkileniyorum diyorsanız o da sizin bütçenizle alakalı bir durum. Eğer bütçe ayırabiliyorsanız ürün aldığınız zaman pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Ama tabii yine sizi yanıltmak istemiyorum. Pahalı bir ürün olduğu için denemeden <laughs> almayın diyorum. Şimdilik 3 dakikada her şeyden herkese bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.